Skorer'den herkese merhaba. Ee, bugün Cuma günü Galatasaray'ı konuşacağız. Transferin son gününde gelişmeleri e, Milliyet Gazetesi Galatasaray muhabiri Nevzat Dindar'dan alacağız.
Serkan merhaba.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim abi. Teşekkürler. Transferin son günü e, Galatasaray e, bildiğim kadarıyla beş tane transferi e, gerçekleştirdi. Hem kısa bir transfer değerlendirmesi alayım, sonra tek tek e, isimler üzerinden de gideceğim abi. Sen nasıl buldun? Nasıl değerlendiriyorsun Galatasaray'ın transfer e, performansını?
beş oyuncu, dokuz nokta sekiz milyon euro bonservis ödemesi, genç oyuncuları renklerine bağladı Galatasaray. E, tabii e, hedef yani transfer biraz daha farklı profilde pahalı oyunculardı. Özellikle altı numara pozisyonu için. Günün sonunda Galatasaray taraftarı mutlu değil ama ben Okan Hoca'nın elinin yapılan bu hamlelerle, bu transferlerle güçlendiği kanaatindeyim. Özellikle orta sahada ya da diğer pozisyonlarda yedi daha da güçlendi diyebiliriz.
Hı hı.
Serkan'ın saha için bir alternatif yaratacak genç bir oyuncu, potansiyeli çok yüksek.
Hı hı. Hı hı.
E, Trabzonspor'un da istediği bir oyuncu. Trabzon scoutları zaten bu konuda başarılı.
Evet.
E, Bunun dışında e, bir tek Sacha Boey transferi beni biraz şaşırttı ama o da uygun maliyetlerle e, gelen bir oyuncu.
Hı hı.
Yani o risk alınabilir mi? Alınabilir.
Hı hı.
E, ama onun dışında baktığımızda Asprilla olsun, Noa Lang olsun, bunlar e, Galatasaray'da süre aldığında faydalı olabileceklerini gösterdiler. E, ama günün sonunda tabii e, Galatasaray taraftarının beklentisi, kamuoyunun beklentisi e, altı orta saha e, pozisyonuna Galatasaray'ın flash bir transfer yapmasıydı. Bu konuda açıklamalar vardı.
Hı hı.
yirmi sekizini bekliyoruz diye yöneticilerin açıklamaları vardı. E, ancak öyle olmadı. Evdeki hesap çarşıya olmadı. Ekonomik nedenlerle olduğunu zaten söyleyebiliriz. E, mali bir takım gerçekler var. Seçim de var. E, Başkan bu nedenle çok da açılmak da istememiş e, olabilir. Ama e, Galatasaray'ın ben transfer e, dönemindeki performansını e, yani on üzerinden puanlayacak olursam beş altı derim.
Hı hı. Zaten kulübeye yönelik olması lazımdı. Hani zaten herkes onu eleştiriyordu. Kulübeden e, girişler, hani oyuna e, takviyelerde sıkıntı yaşıyordu Galatasaray diye bir eleştiri vardı. E, bundan sonra bakalım kulübeden gerekli katkıyı alabilecek mi? Transferin son gününde Sacha Boey geldi. Dediğin gibi hiç hiçbirimiz beklemiyorduk açıkçası. E, senin de haberin vardı zaten. E, Singo geri döndü. altı numara oynatma planı var Okan Buruk'un. Bizi bir, biraz bilgilendirebilir misin abi bu konuda?
O çok e, evet, yani o yönde bilgi var. E, yani bu tarz bir bilgi sızdı.
Ama e, yani bir kişisel fikrimi soracak olursan riskli. Yani Singo pozisyonunda çok zor. E, Juventus maçında yani bir hoca böyle bir tercihte bulunursa bence sonuçları ağır olabilir.
Hı hı.
E, bunun denemesini düşük ölçekli bir takıma karşı yaparsanız da ne kadar şey olur, belirleyici olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Daha çok savunmaya ihtiyaç duyduğunuz bir maçta bunu oynatmanız gerekiyor. Yani Singo çünkü ofansif yönü ya da yaratıcılık yönü, dribbling yönü, adam geçme özelliği, bunlar biraz daha sınırlı olan bir oyuncu.
Hı hı.
Atletik özellikleri var ama sonuçta fiziksel de bazı dezavantajları da yaşayabilir.
Hı hı.
Çevre zekası gibi. O pozisyon sadece atletik özellik gerektirmiyor. Aynı zamanda zeka da gerektiriyor. Dolayısıyla böyle bir handikap yaşayabilir. Ben riskli buluyorum. Haga konusunda neden çok üzerinde durulmuyor? Geçenlerde şöyle bir paylaşım yapmıştım. Yani Anelka iki bin beşte geldiğinde Ribery de Galatasaray almıştı.
Hı hı.
Bonus benzetmesi yapılmıştı. Şimdi Kante çok sansasyonel bir transfer isim olarak.
Evet.
Haga bilinen bir isim değildi. Ee, e, olmasın. Yani bir dejavu mu yaşayacağız gibilerinden, dejavu mu yaşıyoruz gibilerinden bir paylaşım olmuştu. O yüzden Haga konusunda ben şey değilim. Çok karamsar değilim. Beni en çok heyecanlandıran isimlerden bir tanesi. Yani Galatasaray, şimdi sen genel transfer politikasını sordun. Ben e, gösterişli değil ama heyecan verici bir transfer dönemi yaptığım vakit isimler çok gösterişli gözükmüyor.
Hı hı.
Ama heyecan verici olduğunu söyleyebilirim. E, dolayısıyla Sacha Boey transferi de biraz sürpriz oldu. Ama Galatasaray sonuçta e, çok büyük bir risk almadı.
Hı hı.
Sacha Boey'u da biliyorsunuz. O da burayı biliyor. En azından yarım sezon için bir kiralık oyuncu e, fırsatı varsa bu Sacha Boey olabilir. Çünkü burayı biliyor. Yani o yarım sezonda en azından faydalı olabilir.
Evet, adaptasyonu sorun olmaz. Adaptasyon sorunu olmaz. Zaten şimdi e, kadro da açıklandı. UEFA listesi kadrosu da açıklandı. E, Lang var, Asprilla var. E, Sacha Boey eklendi. E, üçünden tercih yapıldı. E, Nhaga e, bekleniyordu açıkçası. Hani ben ben onu bekliyordum açıkçası ama Asprilla'yı söyledi.
Şey, e,
Yazmışlar.
Urfalım bin dokuz yüz beş demiş ki kimi söylediyseniz olmadı. Yani biz transferi biz yap, e, transferden sorumlu değilim ben. Galatasaray bu oyunculara gitmedi değil. Gitti.
Evet, bitti.
Görüşmedi değil. Görüştü. İtalya'da kamp yapılmadı mı? Yapıldı. Yani bu isimlerin hiçbiri şey değil ki. Yani yönetim masasına, yönetimin uğraştığı ama gerçekleştirmediği ya da son geçtiği isimler. Yoksa isimlerle alakalı problem yok.
E, dediğin gibi yani kulüpler,
Yani Galatasaray en az bir otuz kırk otuz kırk kişiye gitmiştir.
evet, kulüpler zaten görüşme yapıyor her türlü. Sen Bilgileri aktarıyorsun. E, son imza kulüplerin başarısı ya da e, onların e, stratejisiyle alakalı bir şey. E, bir de şey soracağım abi, notlarım arasında var. Lang'i on numara oynatma gibi bir durumu var mı Okan Buruk'un? on numara deneme gibi bir planı.
E, valla e, oynayabileceğini gösterdi. Yani al veri var. Adam geçmesi var.
Hı hı.
Yani Lenko e, şu an takımdaki e, en faydalı oyunculardan e, bir tanesi olur. E, belki de birincisi olur.
Hı hı.
E, oraya çünkü Yunus, İlkay, Sane oynadı. Yani Lang biraz daha bu konuda bence heyecan verici bir isim.
Hı hı. E, Leroy Sané'nin sakatlığı vardı. Hafta sonunda Rize maçında olacak mı olmayacak mı merak ediliyordu. Olacak gibi e, duruyor. Senin son bilgilerin neler abi o konuda?
Evet, e, e, beklenenden önce Leroy Sané e, dönüyor. E, Sané'yi biz e, Rize'de göreceğiz. E, on bir başlar mı? Onu Okan Hoca karar, son kararını vermedi. E, ama Rize'de olacak.
Bir izleyicimiz Sacha Boey'un maliyetini sormuş, hani ne kadardı diye. Ee, benim sen sen bir e, bilgilerini söyleyebilir misin abi onun aklındaysa, yoksa ben bulup e, söyleyeyim.
E, yani bir şey e, bir buçuk milyon euro e, bir e, ücreti olacak. Artı beş yüz bin euro da kiralama bedeli. Yani yüksek bir bedel yok.
Hı hı. Opsiyonu ne kadardı? on beş yazıldı ama e, zor zaten.
on beş milyon doğru. on beş milyon euro zorunlu olmayan bir satın alma opsiyonu var.
E, bir de Lemina ile ilgili bir haber vardı abi. İşte bu on beş maç oynadığı için barajı geçti ve artı bir opsiyonu devreye girdi diye. E, o doğru mu?
Yani şu an devreye girmesi için iki taraflı bir e, şey gerekiyor.
Hı
E, anlaşma gerekiyor. E, Lemina isterse bu böyle bir şarta da gerek yok bu arada. Yani on beş maç oynamasına da gerek yok. Lemina isterse aynı şartlarda aynı rakam üzerinde kontratı uzayabilecek.
hı hı.
E, yani bu e, iki senelik muhtemelen bir kontrat olur o zaman.
Hı
E, Galatasaray bu konuda şey değil, yani e, bir memnuniyetsizlik durumu söz konusu değil. Memnun, e, Lemina'dan memnunuz ama ücretini de aynı şekilde devam ettirelim kanaatinde. E, Lemina ise e, muhtemelen takımdaki diğer oyunculara yapılan zamları göz önünde bulundurarak o da bir beklenti içerisine girmiş gözüküyor. Dolayısıyla olarak uzadı demek bence şu an doğru olmaz.
Hı hı. Peki abi, e, şimdi ödemelerle ilgili de e, sorun olduğu e, söyleniyor. Sen de yazdın zaten. E, onunla ilgili detay verebilir misin bize?
Ee, yani dün gece itibariyle Serkan e, personelin maaşları yatırıldı.
Hı.
Ee, tabii ki yani personel dediğimiz zaman futbolcu değil yani. Burada o sonuçta e, malzemecisi var, çalışanı var, güvenliği var. E, kulüpte görevli bir sürü insan var yani. Emekçi var bir sürü. Bu insanların maaşları dün gece itibariyle yatırıldı. Normalde Galatasaray'da ayın birinde yatar. E, ama dün gece itibariyle bu bir. İki, e, oyuncu tarafında ise şampiyonluk primlerinin üçte biri ödenmiş durumda. E, geçen sezonki şampiyonluktan bahsediyorum.
Hı hı.
Kalan diğer e, meblağ henüz yatmadı. Şampiyonlar Ligi'nde ilk yirmi dörde kalındığı için biliyorsun Liverpool galibiyeti var. İşte ne bileyim önemli bazı işte Atletico beraberliği var. Bu maçlarda elde edilen puanlar özel primle teşvik edilmişti.
Hı hı.
Ee, ve o primler bir havuzda toplanmıştı. Galatasaray'ın e, yönetiminin belirlediği bir havuzda toplanmıştı. O primler de hedefe ulaşılması durumunda oyunculara dağıtılacaktı. Şu an bu konuda da yönetim e, henüz harekete geçmedi. Muhtemelen U E F A'dan gelecek parayı bekliyorlardır. E, genel olarak Galatasaray ekonomik olarak böyle çok parlak gözükmeyebilir ama en az çark devam ediyor, dönüyor.
Hı hı.
Onu da söyleyebiliriz.
Hı hı. Peki abi, Rize maçından da bahsedip yavaştan e, kapatabiliriz eğer senin ekleyecek bir şeyin yoksa. E, Galatasaray deplasmanda e, Rize ile karşılaşacak. E, puan farkını korumak isteyecek. E, nasıl bir oyun bekliyorsun sen? E, Galatasaray'ın e, yükselişe geçtiğini de düşünüyor musun açıkçası? Kupa maçını da kazandı Galatasaray. Bir moral var mı sence takımda?
Biraz daha moral ver. Şu transfer e, karmaşasından da çık olursa Galatasaray bu dönemleri iyi oynayabiliyor. E, Ben Okan Buruk'un bu dönemlerde tekrar e, ipleri eline alacağını ve e, farkını hissettireceğini düşünüyorum. E, o genelde e, form tutmaya böyle dönemlerde başlıyor. Şubat ayında da Galatasaray e, özellikle lige e, tam konsantre olacaktır.
Hı hı.
Avrupa için ise e, bakalım yani Juventus karşısında Galatasaray'ın bir şansı var ama e, yani e, rakibin de güçlü olduğunu kabul etmek lazım. E, Galatasaray'ı motive edecek birçok şey var. Yani sonuçta Fenerbahçe'nin yaptığı transferler var. İşte Kante'nin gelişi, diğer önemli transferler. Bütün bunlar Galatasaray'ı da ekstra motive edecektir. Lige bir rekabet e, artacaktır diye tahmin ediyorum. Beşiktaş'ın da çünkü transferleri oldu.
Hı hı.
E, dolayısıyla her maç e, zor ve bu maçlardan bir tanesi Galatasaray'ın yenildiğini unutmayalım.
E, bence burada belirleyici olan biraz da Kocaelispor'un performansı olacaktır. Galatasaray'ın üç aşağı beş yukarı Osimhen nasıl oynayacağını biz tahmin edebiliyoruz, biliyoruz.
Hı hı.
E, ama rakibin Koca, e, Çaykur Rize'nin e, evinde nasıl bir performans sergileyeceği konusunda bilgimiz yok. E, başlarında ama şimdi iyi bir hocaları var. Yani benim beğendiğim bir teknik direktör.
Benim de.
Dolayısıyla e, Galatasaray e, gidiyor.
Ee, son olarak da Juventus'un da İtalya Kupası'nda Atalanta'ya üç sıfır yenilerek kupadan elendiğini de e, söylemiş olayım. E, bakalım Galatasaray karşısında nasıl bir e, mücadele maç çıkartacak Juventus. E, Rize maçında zaten sonrasında konuşuruz. Abi e, yavaştan kapatayım. E, senin de ekleyecek bir şeyin varsa son sözü sana verilmiş olayım istiyorsan.
Teşekkür ediyorum herkese. İyi hafta, iyi hafta sonları. E, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.